Uzadıkça uzuyor ahraz gecelerim, gecenin yarısı gibi sensizliğin ortasında şu savruk bedenim. Acıyla karışık sen akıyor gözlerimden. Neden yüreğimin baş tacı neden, neden düşüyorsun sen dolu gözlerimden? Eriyor benliğin yüreğimde damla damla. Artık kolay kolay çıkmıyor yollarım sana. Sustukça daha çok susuyor dilim. Ay ışını dahi diyemediğim, kaybolmaya, yanmaya gönüllü geldiğim. Şimdi yitik bir türkünün içindeyim. Artık bir anlam ifade etmiyor gelmelerin. Oysa olmazsa olmazımızdın benim. Kalp atışımın belki de tek sebebiydin. Artık içimi yüreğimi damla damla eritemsin. Boşuna bitip tükeniyoruz sevgili. Azalıyorsun aklımda, yüreğimde, benliğimde. Kayboluyorsun sevgili, yok ediyorsun. Ayrılığın rüzgarında savuruyorsun bizi. Oysa çatık kaşlarımın arasındaki gülüşün, içim, dışım, varlığım, her şeyimdin. Şimdi yarım kalmış satırlardaki boşluklar gibiyiz. Himaye ettiğim zanlı vedalara artık kapılarım açık, hür bırakıyorum. Ellerime kelepçelediğim ellerini sadaka verir gibi sevme artık beni. Yüreğinden kopuyorum sevgili. Damla damla kaybediyorsun beni. Damla damla kaybediyorsun beni.
Beni kaybediyorsun damla damla.
Damla damla kaybediyorsun beni.
Beni kaybediyorsun parça parça.
Damla damla kaybediyorsun beni.
Beni kaybediyorsun artık anla. Beni kaybediyorsun damla damla. Beni kaybediyorsun parça parça. Beni kaybediyorsun.